Tarımda sorunlu yönetim anlayışı şekerde de Türkiye'yi ithalatçı konuma taşıdı. Ülkemizde ortalama 23 milyon ton şeker pancarı yetiştiriliyor. Şeker pancarından ortalamada 2 milyon 800 bin ton şeker elde ediliyor. Ülkemiz için şeker üretimi yeterli boyutta. Adalet Kalkınma Partisi iktidarları döneminde ithalat farklı ürünlerde olduğu gibi şekerde de arttı. 2012 yılında yalnızca 5051 ton şeker ithalatımız varken 2022 yılında 602.459 ton şeker ithalatı yapıldı. 439 milyon 205 bin dolar da yurt dışına ödeme gerçekleştirildi. Çünkü bu süreç şeker fabrikaları özelleştirilmiş, şekerin kara borsaya düşmesinin yolu açılmış, birileri buradan büyük vurgun vurmuş. Bütçe görüşmelerinde Ticaret Bakanı'na sordum. Şeker ithalatında durum nedir dedim. Sayın Bakan Ömer Bolat imzasıyla verilen yanıtta 2024 yılının ilk 10 ayında DİR kapsamında 145 bin ton şeker ithal edildiğini ve 98 milyon dolar da yurt dışına ödeme yapıldığını belirtti.